Evet arkadaşlar, ilk dersimizde periyodik cetvelin tarihçesinden ve bir elementin periyodik cetveldeki yeri nasıl bulunur, bunlardan bahsetmiştik. Şimdi bir hatırlatma olsun diye en son periyodik cetvelde bir elementin yerini tespit etme ile ilgili örnek çözmüştük. Bir hatırlatma olsun diye. Şimdi kalsiyum elementine baktığımız zaman atom numarası yani proton sayısı yirmi. Bu demektir ki nötralde elektron sayısı yirmi olacak. Elektron dizilişimizi yaptığımız zaman iki, sekiz, sekiz ve iki. Evet, duyar gibiyim. Arkadaşlar, katman sayısı bize neyi veriyordu? Periyodu. Dolayısıyla kalsiyum elementimiz dördüncü periyot elementi. Ve son katmandaki elektron sayısı bize neyi veriyordu? Elementin grubunu veriyordu. Yine bunun yanında dizilişi şu şekilde de örneklendirebiliriz. Evet arkadaşım, azotun atom numarası yedi. Nötral elektron sayısı yedi. Şu bizim atomumuzun çekirdeği olsun. Birinci katman, ikinci katman. Birinci katmana en fazla kaç elektron yazabiliyorduk? iki elektron ve ikinci katmana en fazla sekiz elektron yazabiliyorduk. Ancak azotumuzda beş elektronumuz kaldığı için beş elektronumuzu yazıyoruz. iki, üç, dört ve beş. Katman sayımıza bakarsak iki katmanımız bulunmakta. İkinci periyot ve son katmanımızda, son katmanımızda beş elektron olduğu için elementimiz beş A grubunda yer almaktadır. Evet, burada bir hatırlatma yapalım. Not diyorum çocuklar. Bir elementin, bir elementin grup nosu genelde genelde bir elementin grup numarası genelde değerlik elektron sayısına eşittir. İstisnai durumlarımız mevcut. Özellikle helyumda dikkat edeceğiz. Şimdi sodyuma baktığımız zaman elektron dizilişi hemen yazıyoruz. iki, sekiz, bir. Elementimiz hangi grupta? bir A grubunda. Bu demektir ki son katmandaki elektron sayısı aynı zamanda değerlik elektron sayısını verdiğine göre elementimizin değerlik elektron sayısı bir olmakta. Neon'a baktığımız zaman bir soy gaz örneği verelim. iki, sekiz. Son katmanında kaç elektron var? sekiz. Yani sekiz A grubu. Bu demektir ki aynı zamanda son katmandaki elektron sayısı bize ne veriyordu? Değerlik elektron sayısını veriyordu. Dolayısıyla değerlik elektron sayısı da sekiz olmakta. Helyumu unutmuyoruz. Çocuklar, Dolayısıyla helyum önemli bir element. Proton sayısı atom numarası iki, elektron sayısı iki, bir katmanı ve iki elektronu bulunmakta. Helyum şöyle alalım çocuklar, helyum istisna. Şimdi biz ne diyorduk? Son katmandaki elektron sayısı grubu veriyordu. Kurala göre bu elemente benim birinci periyot iki A grubu demem lazım. Ancak helyum özelliklerinden dolayı bir soy gaz, bir kararlı elementtir. Bu yüzden bu elementimize ne diyoruz? Periyotta bir sıkıntı yok. Birinci periyot ancak iki A grubu değil sekiz A grubu diyoruz. Arkadaşlar helyumun değerlik elektron sayısı, kuralımız değerlik elektron sayısında değişmiyor. Son katmandaki elektron sayısı değerlik elektron sayısı. Helyumun dikkat ederseniz grubu sekiz A grubu fakat değerlik elektron sayısı iki olmaktadır. Evet. Unutmuyoruz, helyumun ilk periyotta sekiz A grubunda bulunan element sekiz A grubunda ancak değerlik elektron sayısı iki olmaktadır. Şimdi arkadaşlar periyodik cetvelimizde hangi elementlerimiz vardı? Metaller. Şöyle bir gösterelim. Metaller. Sarı renkte olanlar metaller. Turuncu renkte olanlar A metaller. sekiz A grubu da aynı zamanda A metallerin özel grubuydu. A metal ve sarı renkte olan metaller arasında bulunan yarı metallerdir. Tıpkı helyum gibi hidrojeni yalnız unutmuyoruz. Hidrojen metaller tarafında yer almasına rağmen bir ametal elementidir. Evet, şimdi periyodik cetvelde bulunan bu metallerimiz, ametallerimiz, soy gazlarımız yani bu elementlerin özelliklerinden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi metaller periyodik cetvelde sayı olarak metaller daha fazla bulunmakta. Mavi renkte gördükleriniz metal elementlerimizdir. Arkadaşlar metallerin özelliklerinden bahsedecek olursak oda sıcaklığında arkadaşlar oda sıcaklığında civa hariç katı halde bulunurlar. Yani yirmi beş santigrat derece sıcaklığında katı halde bulunurlar. Ancak civa sıvı halde yer ala, bu sıvı halde bulunan bir metalimizdir. Onun dışı, civanın dışındaki metallerimiz katı haldedir. Yüzeyleri parlak görünür, işlenebilir. Yani tel ve levha haline getirilebilir. Bu demektir ki özellikle şöyle bir dikkatinizi çekelim. Bir çaydanlık olsun, tencere olsun.
Çatal, kaşık, cezve olsun. Arkadaşlar bunlar birer metalden yapıldığı için işte bunlara şekil verilmesi sayesinde, metallere şekil verilmesi sayesinde biz tencere, cezve, çaydanlık yapabilmekteyiz. Arkadaşlar metaller ısı ve elektriği iyi ileten elementlerimizdir. Şunu unutmuyoruz, kendi aralarında bileşik oluşturmazlar. Yani bir metal bir diğer metalle bileşik yapmaz. Aynı metaller arasında da farklı metaller arasında da bileşik oluşmaz. Ancak metaller, metaller birbirine karıştırılarak alaşımlar elde edilebilir. Şimdi arkadaşım alaşım dediğimiz birden fazla metalin eritilerek birbirine karıştırılmasıyla elde edilebilir. Örneğin bir yirmi iki ayar altından bahsedersek yirmi iki ayar altın bir alaşımdır. on sekiz ayar altın bir alaşımdır. Alaşımımızda ne vardır? Bakır ile altın eritilerek birbirine karıştırılarak oluşturulmuştur. Hatta bazen bu altın yirmi iki ayar, on sekiz ayar, on dört ayar altın içerisinde başka bir metal olan gümüş de kullanılabilir. Birden fazla metal eritilerek birbirine karıştırılmasıyla alaşımlar elde edilir. Bu alaşımlara örnek verelim. Pirinç. Arkadaşlar evde yediğiniz pirinç değil, pilav değil. Pirinç, lehim, efendim tunç. Bunlar nedir? Birer alaşımdır. Birden fazla metal eritilip birbirine karıştırılarak hazırlanmış karışımlardır. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Dedik ki kendi aralarında bileşik oluşturmazlar ancak alaşımları oluşturabilirler. Biliyorsunuz alaşımlar homojen karışımlardır. Arkadaşlar biliyorsunuz metaller sert elementler oldukları için erime sıcaklıkları yüksek, yani dayanıklı elementlerdir. Dayanıklı elementlerdir. Bu yüzden bir ocağa koyduğumuz tencere dayanıklı ve erime sıcaklığı yüksek olduğu için tenceremiz metalden veya metallerden oluşmaktadır. Metaller kendi aralarında bileşik yapmazlar ancak ancak ametallerle elektron alışverişi sonucu metaller elektron verir, ametaller elektron alır ve aralarında iyonik bağlı bileşik oluşur. Demek ki metaller ve ametaller kendi aralarında iyonik bağlı bileşikler oluştururlar.
Arkadaşlar metaller elektron vermeye yatkındır. Yani elektron verirler. Bu yüzden bileşiklerinde artı yük yani pozitif değerlik alır. Diğer adıyla metaller katyon oluşturur. Metaller katyon, pozitif yüklü iyon, katyon oluşturur. Arkadaşlar metaller kendi aralarında bağ yapamadıkları için monoatomik yani tek atomlu sodyum, her yanına herhangi bir sayı yazmıyorum metali, demir metali, magnezyum metali. Dikkat ederseniz atomların yanına herhangi bir sayı yazmadım. Neden? Çünkü birden fazla sodyum atomu, birden fazla demir atomu, birden fazla magnezyum atomu kendi aralarında kimyasal bağ yapmaz. Dolayısıyla metaller atomik yapıda olan elementlerimizdir. Bir diğer element sınıfımızdan ametallerden bahsedersek şöyle gördüğünüz gibi dikkat edin, soy gazlar da kırmızı renkte gönder- gösterilmiş. Çünkü ne demiştik de işin başında şöyle demiştik. Soy gazlar ametallerin özel grubudur. Evet, ametaller periyodik cetvelin sağında görüyoruz. Ancak yine dediğimiz gibi hidrojenin bir ametal olduğunu, bir A grubunun ilk elementi hidrojen ve hidrojenin bir ametal olduğunu unutmayacağız. Evet, metaller oda şartlarında katı halde ancak civa sıvı haldeydi. Ametallere gelince arkadaşlar ametaller oda, oda sıcaklığında hem katı hem sıvı ve hem gaz halde olabilirler. Şöyle şuradan bakarsak arkadaşlar dört A grubunda özellikle ikinci periyoda dikkat edin. Örnek sorularda karşımıza çıkmıştı. dört A grubunda karbon katı halde, beş A grubunda azot gaz, altı A'da oksijen gaz, yedi A'da flor gaz, klor gaz haldedir. Ancak brom sıvı haldedir. İyot katı haldedir. Bu demektir ki ametaller katı, sıvı ve gaz halinde olabilirler. Soy gazların tamamı zaten gaz halinde bulunmakta. Arkadaşlar metaller parlak görünümlüydü. Ancak ametaller yüzeyleri mat görünümlüdür. Kırılgan oldukları için işlenmezler. Bu yüzden tel levha haline getirilemezler. Yani ametallerden bir tencere yapamayız. Isı ve elektriği zayıf iletirler veya ısı ve elektriği iyi iletmezler. Arkadaşlar metaller elektron vermeye ancak ametaller elektron almaya yatkındır. Yani anyon oluştururlar.
Metallerde de belirtmiştik. Metal ve ametaller arasında ne oluşuyordu hatırlayalım. Evet doğru. İyonik bağlı bileşikler oluşur. Ametaller metallerle iyonik bağlı bileşik oluşturur. Çocuklar önemlidir. Şura, burası önemli. Ametaller kendi aralarında bağ yaptığı için molekül oluşturabilirler. Yani, yani ametaller birden fazla ametal kimyasal bağla birbirine bağlanabilir. Evet, molekül oluşturabilirler. Şunu da söyleyelim. Molekül oluşturabilirler ve genelde diatomik, yani iki çift atomludurlar. Molekül neydi bu arada? Birden fazla ametalin kimyasal bağla bir araya gelerek oluşturdukları atom grubuna biz molekül diyoruz. İşte azot kendi atomlarıyla bağ yapıyor. Yani diatomik, flor diatomik, klor diatomik, iki atomlu, brom diatomik. İşte azotu gösterdik zaten. Şimdi arkadaşlar bunlar diatomik. E birden fazla atomdan oluştuğuna göre iki tane flor, iki tane klor birbirine bağlı. Birden fazla atomdan oluştuğuna göre bunlar birer moleküldür. Evet, ametaller molekül oluşturabilir ve genelde diatomik yapıdadırlar. Evet arkadaşlar, kendi aralarında metaller kendi aralarında bağ yapamıyordu. Ancak ametaller kendi aralarında kovalent bağlı bileşik oluşturabilir. Örneğin hidrojen ile oksijen arasında kovalent bağlı bileşik sonucu su molekülü oluşabilmekte. Yine hidrojen, kükürt ve oksijen arasında yine dikkat ederseniz hidrojen ametal, kükürt ametal, oksijen ametal. Dolayısıyla kovalent bağlı bir bileşik oluşmuş olacaktır. Evet, bir diğer, bir diğer, bir diğer grubumuz yarı metallerimiz, yarı metallerimiz diğer element sınıfı yarı metaller. Gördüğünüz yeşil renkte yarı metaller ametal ve metaller yer arasında yer alır. Arasında yer aldığına göre özellikleri her ikisine ortasında olması gerekir. Dolayısıyla arkadaşlar unutmuyoruz, yarı metaller de oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Parlak veya mat. Çünkü ametaller, ametaller mat, metaller parlak. Bunlar da arada yer aldığına göre parlak veya mat görünümlü olabilirler. Kırılgan değiller. Bu yüzden işlenebilir. Yani tel levha haline getirilebilir. Arkadaşlar ısı ve elektriği metallerden kötü fakat ametallerden daha iyi bir şekilde iletirler.
Evet, ametallerin özel grubu olan soy gazlara geldiğimizde arkadaşlar periyodik cetvelden periyodik cetvelin en sağında biliyorsunuz soy gazlarımız bulunmakta. Adı üzerinde soy gazlar oda şartlarında gaz halinde. Ametallerin özel bir grubudur soy gazlarımız. Çocuklar oda sıcaklığında tek atomlu. Evet, neden tek atomlu? Bunlar da metaller gibi neden tek atomlu? Çünkü kendi aralarında da bağ yapmazlar veya başka elementlerle bileşik oluşturmazlar. Neden? Çünkü elektron alıp, çünkü soy gazlar elektron alıp vermeye yatkın değiller. Yani ne anyon ne de katyon oluşturmazlar. Bu yüzden bileşiklerin yapısında soy gaz bulunmaz. Soy gazlar kendi arasında bağ yapmaz. Dolayısıyla soy gazlar da monoatomiktirler. Tek atomludurlar. Arkadaşlar soy gazlar en önemli soy gazı soy gaz yapan kararlı elementlerdir. Soy gazlar kararlı elementlerdir. Dolayısıyla son katmanlarında helyum dışında sekiz elektron bulundurur. Yani son katmanında sekiz elektron bulunduranlar, sekiz elektron bulunduranlar neydi? Soy gazlarımız idi. Evet, soy gazların değerlik elektron sayısı dedi ki helyum dışında sekiz. Helyumun biliyorsunuz değerlik elektron sayısı kaçtı? iki idi. Helyumun değerlik elektron sayısı iki. Fakat grubu neydi? sekiz A grubu ve helyum da kararlı bir elementimiz olmakta. Soy gazlar oda şartlarında, adı üzerinde soy gaz oda şartlarında gaz halinde. Arkadaşlar oda şartlarında gaz halinde olduğuna göre erime kaynama noktaları, erime ve kaynama sıcaklıkları düşük olan elementlerimizdir. Evet, soy gazlar içinde bunları söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir diğeri şu özel gruplarımızı da verelim. Arkadaşlar bilmemiz gereken gruplardan bir A grubu. Arkadaşlar bir A grubu elementlerine biz ne diyorduk? Alkali metaller. Ancak dikkat, dikkat, dikkat. Karıştırmayalım. bir A grubunda hidrojen de bulunur. Dolayısıyla hidrojen hariç. Yine iki A grubu. iki A grubuna biz ne diyoruz? Toprak alkali metaller. Evet, toprak alkali metallerimiz bileşiklerinde artı iki değerlik alır. Yani son katmanlarda iki elektron olduğu için bileşikleri de artı iki değerlik alır. bir A grubu da bileşiklerinde hidrojen hariç artı bir değerlik alır. üç A grubuna biz ne diyorduk? Toprak metalleri. Toprak metalleri. Yine yedi A grubu arkadaşlar, yedi A grubuna biz halojenler diyorduk. Biliyorsunuz yedi A grubu elementlerimiz ametal sınıfında yer alan elementlerimizdi. yedi A grubu elementlerimiz ve örneğin floru örnek verirsek Arkadaşlar iki, yedi son katmanında yedi elektron var. Kararlı duruma yani soy gaz elektron düzenine geçmek için ne yapması lazım? Dışarıdan bir elektron aldığı zaman flor eksi bir iyonu oluşurken elektron sayısı on olmakta. Yani son katmanı bu şekilde sekiz olmakta. Bu yüzden yedi A grubu bileşiklerinde, bileşiklerinde genelde ne yaparlar? Eksi bir yük veya eksi bir değerlik alırlar. Evet, bu özel gruplarımızı da belirttikten sonra periyodik cetvelde periyodik cetvelin sonuna gelmiş olmaktayız. Bir dahaki dersimizde periyodik cetvelle ilgili örnek sorularımız, L G S'de çıkmış sorularımız varsa onları çözeceğiz. Evet arkadaşlar, hepinize başarılar diyoruz. Görüşmek üzere.